Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. 13-19 Nisan haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili koçlar, hafta sonuna kadar Güneş burcunuzda ilerlemesini sürdürüyor. Yaşam enerjinizi, coşkunuzu şu dönemde Güneş daha fazla besliyor ve bu hafta doğan tüm koçların da doğum gününü kutluyorum. Sağlıklı, mutlu bir yıl dilerim sevgili koçlar. Evet, hafta boyunca Güneş Koç burcunda ilerleyecek. Merkür de artık Koç burcunda ilerliyor. Dolayısıyla hem zihinsel anlamda hızlanıyorsunuz. Çok fazla fikir, proje üretebilirsiniz. Hafta genelinde günlük hayatınızda da biraz daha meraklı olacağınız bir süreçtesiniz. Pazartesi ve Salı Ay Oğlak burcunda ilerleyecek. Ay Oğlak burcunda ilerlerken özellikle geleceğinize dair konular, bunlar tabii ki işiniz, gücünüz, kariyeriniz olabilir. Ailevi konulardaki planlarınız, beklentileriniz olabilir. Biraz daha sorumluluklar öne çıkacak, daha ciddi, daha kararlı olabileceğiniz bir iki gün, özellikle pazartesi ve salı. Tabii Ay Oğlak'tan geçerken duygularımızı biraz sıkıntıya sokabiliyor. Yani baskılayabiliyoruz bazı duygularımızı ve daha çok kaygılar, endişeler ortaya çıkabiliyor. Bazılarımız içinde de bulunduğumuz koşullar nedeniyle korkular hissedebiliyoruz. Süre gelen kaygılarımız biraz daha artabiliyor. Evet, hafta başı bu duygu durumunda, bu ruh halinde başlayabiliriz haftaya. Güneş Plüto karesi etkinleşecek Salı gününden itibaren. Özellikle yaşamımızda kişisel veya toplumsal alanlarda kurallar, baskılar, kısıtlamalar, çok da fazla müdahale edemeyeceğimiz, bizim dışımızda gelişen daha kadersel durumlar. Tüm bunlar güçlü bir dönüşüm enerjisi yaratıyor. Böyle bir durumda aslında içinde bulunduğumuz şartları kabullenip uyum sağlamaya çalışmak en doğru bakış açısı olacaktır. Çok fazla direnç göstermek, çok fazla olumsuz düşünceler, duygular içerisinde kalmak depresif hale getirebilir ve bizi sıkıntıya sokabilir. Mümkün olduğunca içinde bulunduğumuz şartları kabullenip elimizden geldiğince yapabileceğimiz sorumlulukları alıp daha disiplinli, daha kurallı, daha planlı, programlı hareket etmeliyiz. İşimizi, gücümüzü mümkün olduğunca yapmaya çalışmalıyız sevgili koçlar. Çarşambadan itibaren Ay Kova burcuna geçecek. Ayın Kova burcuna geçişiyle beraber biraz daha o hafta başındaki sıkıntılı ruh halinden kurtulabiliriz. Biraz daha özgürleşmeye başlıyoruz. Bireysel özgürlüklerimiz öne çıkacak. Şu anda tabii ki özgürlükler toplumsal alanlarda kısıtlanıyor. En azından dışarıya çok fazla çıkamıyoruz. Yapmak istediğimiz şeyleri yapamıyoruz ama bulunduğumuz alanlarda, ev ortamımızda da yine bireysel olarak kendi keyif aldığımız konularla, hobilerle ilgilenebilir. Değişik konularda bilgi toplayabilir, bol bol okuyabilir.
İnternet üzerinde daha fazla zaman geçirebiliriz. Çünkü zaten Ay Kova'da ilerlerken sosyal medya olsun, internet olsun, böyle dijital platformlar biraz daha öne çıkabilir. Siz de sosyalleşme ihtiyacınızı, arkadaşlarınızla yapacağınız temasları ya da bilgi paylaşımlarını dijital platformlarda daha rahat yapabilirsiniz. Hafta sonundaysa Ay Balık burcunda olacak. Cumartesi, pazar biraz içe dönüyoruz. Biraz böyle yalnızlaşmak istiyoruz. Daha manevi konulara doğru çekilebiliriz. Ruhsallaşabiliriz, biraz tefekkür edebiliriz. Yine özel hobilerimiz öne çıkabilir. Daha meditasyon tarzı böyle manevi çalışmalar olabilir örneğin. Bunlara odaklanabiliriz. Yalnız kalarak yapacağımız özel işlerimiz varsa bunlar kendi kişisel bakımımız gibi de olabilir veya tamamen özel bazı uğraşlarımız olabilir. Hafta sonu bunlara daha rahat zaman ayırma imkanımız da olabilir. Sevgili koçlar, sağlıklı ve mutlu bir hafta dilerim. Hoşça kalın.